Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Bunu bu arada bitirememiştim, oynayacağım. Elmas kapmacada hangisi iyi olur ki? Ben seçiyorum valla. Kafama göre seçtim. Abi güçlüler ya. Bizde de Dynamike var da onlar ikinci var. Belki güçlüler. Belki special olabilir bu arada. Dynamike'ı öldürsek işini bitirelim diye. Ağzına vurduğumun. İnternet hiç çekmiyor ya. Dur. Hadi. Hadi Dynamike. Helal olsun bizimkilere. Güzel oynuyorlar. Ben koruyacağım sonuçta. O yüzden burada bekliyorum.
Back on the grind.
Onu illa ki alacaksınız derken yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar yükler alın, yükler alın, yükler alın. İnternet çok zor çekiyor. We am troll. Al Turun. Turun'a buradan selamımı gönderiyorum. Turun güzel oynuyorsun. Turun kal. Heh, helal olsun. Turun, Turun kaşı koru. Yani ben. Şu ana kadar Turun ölmedi mi bilmiyorum arkadaşlar. Güzel oynadı. Maç bitti. Kazandık.
We can do this!
Tekrar oynayacağız. Biletimiz bitesiye kadar bu arada. Bu biletimiz belki bitesiye kadar oynarız. Knockout. Çok karakter bilmiyorum da. Bana güzel bir karakter lazım.